Hayattaki en önemli şey olan zamanın çoğunu insanlarla geçiriyoruz. Peki bir ev alırken 40 kere düşünen bizler, arabamıza alacağımız yakıtın kalitesini hesap eden bizler, ömrümüzü geçirdiğimiz insanları ne kadar seçiyoruz? Bugün size de muhtemelen çok tanıdık gelecek 5 insan tipi ve bunlardan uzak durma yöntemlerinden bahsedeceğim. Hadi başlayalım o zaman. 1. İçine koala kaçanlar. Koalaları bilirsiniz. Bir ağacın tepesinde akşama kadar tek yaptıkları iş yavaş yavaş okaliptus yapraklarını yemektir. Gün boyunca en fazla yarım metre hareket ederler ve su kaynaklarına gitmeye üşendikleri için vücutları, bünyeleri bütün su ihtiyaçlarını yedikleri yapraklardan almaya alışmıştır. Muhtemelen tariften de anlayacağınız üzere bu maddede tembel ve miskin insanlardan bahsetmek istiyorum. Bu madde benim için çok hassas bir madde. Çünkü hayatını çalışmak sütununun üzerine inşa eden biri olarak ne tembel olmayı kendime yedirebilirim ne de tembel olmayı normalleştirmiş bir insanla iletişim kurabilirim. Tembellik bence çağımızın en büyük hastalıklarından birisidir. Çünkü geçmişi tamamen sanatla, bilimle, araştırmayla, keşifle, matematikle, çalışkanlıkla, üretmekle dolu olan İslam'ın son 500 yılda bu dünyaya bir çivi çakamamasının sebebi okuduğundan hiçbir şey anlamayan bu tembel insanlardır. Bu insanlar zararsız gözüken zararlardır. Kimseye faydayı bırakın, kendisine de faydaları olmamakla birlikte çevrelerine zararları vardır bu insanların. Peki nasıl? Siz ter içinde bir şeylerin mücadelesini verirken bir klavyenin başında akşam ederler ama söz lafa gelince sizi düşürmek için ellerinden geleni yaparlar. Biz hüzünlüyüzdür, onlar karamsardır. Bizim aşık olduğumuz hayal gücünü kurmaya onlar üşenirler adeta. Bu karakterde birisi size yakınlaşmaya çalışırsa ya da size gelip ya dünyayı sen mi kurtaracaksın, o kadar çalışıyorsun, uğraşıyorsun, yoruldun artık, sen de dinlen derse onlara şu kısa diyaloğu söyleyin. Bir gün bir öğrenci hocasına hocam çok yoruldum artık demiş. Hocası da tebessüm ederek şu cevabı vermiş ona. Ölünce zaten bol bol dinleneceksin. Şimdi çalış. 2. Kardeşinin kolunu ısıranlar. Hem ilgi çeksin diye böyle bir başlık verdim, hem de dinlediğinizde bir daha unutmayın diye böyle bir başlık koydum. Bazı insanların hayatlarına dair ürettikleri hiçbir şey olmadığı için anlatacak konuları da yoktur. Hayatları da yoktur. Onlar da ne yaparlar? Muhabbet olsun diye artık kimin masasına denk gelirse onun bunun hayatlarını anlatır dururlar. Ayrıca bu dedikoducular fitne fesat dediğimiz en büyük manevi hastalığın ilk tohumlarını ekerler. Bakın dünyaya, güya aynı şeye inanan ülkeler birbirine girmiş durumda. Bırakın dünyayı, bakın ülkemize. Güya aynı vatanı seven, güya aynı şeye inanan insanlar birbirine girmiş durumda. Hadi onu da bırakın. Bakın bir topluluğa, bir partinin içine güya aynı dünya görüşüne sahip insanlar bile birbirine girmiş durumdalar. Tüm bunların sebebi bu dedikodu kültürüdür. Ve birilerinin ektiği bu fitne tohumlarıdır. Bir ortamda iyi niyetli gözükse de, zararsız gözükse de Bir muhabbetin dedikoduya doğru gittiğini duyduğunuz anda sus deyin. Arkasından konuşma deyin. O kişinin arkasından konuşmak içinizden gelse bile, zamanınızda o kişiden kazık yemiş olsanız bile bunu yapmayın. Durun ve şu kardeş eti yeme meselesine son verin. Üçüncü tip, uzak durmanız gereken insan tipi de Allah'ı şikayet edenler. Eğer biraz kafanız çalışıyorsa, biraz hassas bir vicdanınız varsa şunu bilin ki bu dünyada hiçbir zaman tamam oldu, hiçbir sorun kalmadı, her şey istediğim gibi, dünyada artık hiçbir problemim yok diyeceğiniz bir an hiçbir zaman gelmeyecek. Mutlaka hayatınızın her anında bir şeylerin mücadelesini verirken bulacaksınız kendinizi. Bu bazen bir ev bulamayıp sokakta yatmak da olabilir. Boğaz manzaralı evinizde yanınızdaki inşaat sesinden uyuyamamak da olabilir. İnsanın sahip olduğu varlık arttıkça o varlığa bağlı olarak uğraştığı dertler de artar. Mahallenizdeki bakkalın da bir derdi vardır. Dünyanın en büyük marketler zincirinin de bir derdi vardır. Zaten insanı insan yapan bu dertlerin yolculuğudur. Yaşadığımız hayatı değerli kılan şey önümüzde çıkan engellere verdiğimiz yanıtlardır. Hal böyle olunca herkesin kendi içerisinde bir derdi varken sürekli dertlerden bahseden, size sürekli negatif enerjiler gönderen insanlardan uzak durun. Bu milletten bir şey olmaz, şunlardan bir şey olmaz, onları yapamadı, sen mi akıllısın, sen beceremezsin gibi mevcut kainat sisteminde sorunlar varmış da o sorunları tespit ettiği için azmi kaçmış tipleri bilirsiniz. Ne kadar kötü ortamda olursanız olun, bir yaratılan olarak size düşen görev bulunduğunuz şartlar dahilinde mücadele etmektir. Unutmayın ki bu sistemin kurucusu ezenleri, ezilenleri, bütün çakalların farkında. Ve içinde bulunduğunuz dezavantajların başarınızın katma değerini yükselteceği gerçeği sizi rahat koşullarda çalışanlardan daha çok motive etmesi gerekiyor. Bunu tekrarlayalım mı? Burası çok önemliydi. İçinde bulunduğunuz dezavantajların başarınızın katma değerini yükseltmesi gerçeği sizin rahat koşullarda çalışanlardan daha çok motive olmanızı sağlamalı. 4 numarada Madonna'ya tapanlar. Mevlana'nın üzerinde durduğu çok önemli bir konu var ve Mesnevi'deki ilk beyitlerden birisinde geçer ve şöyle söyler. Ey oğul, kır zincirlerini. Ne zamana kadar altın ve gümüşün peşinde koşacaksın? Burada altın ve gümüşten kasıt dünya olan her şeydir. Bu kavramın sağlamasını şöyle yapabilirsiniz. Şu an uğraştığınız şey bu dünyadan sonra size herhangi bir fayda sağlamayacaksa işte o maddedir, işte o dünyadır. Dünyaya aşık olmak, dünyanın süsüne sevdalanmak, heva heves peşinde yani altın ve gümüş peşinde koşmak günümüzün en büyük hastalıklarından bir tanesidir. Bu arada şunu üstüne basa basa dile getirmek istiyorum.
Altın ve gümüş peşinde koşma demek ile ya ne gerek var teknolojiye, ne gerek var okumaya, ne gerek var icatlara, keşiflere, ne gerek var Ay'a gitmeye, Mars'a gitmeye demek arasında çok ciddi farklar vardır arkadaşlar. Hatta bunlar birbirine tamamen zıt görüşlerdir. Allah insanlara araştırmayı, keşfetmeyi, icatlarda bulunmayı, evreni anlamaya çalışmayı, çalışkan olmayı, ilim peşinde koşmayı emretmiştir. Kadını, erkeği fark etmeksizin biz bunları yapmamız gerekiyor. Yapmayınca da şu an zaten ne hale geldiğimizi bütün haberlerde görüyoruz. Neyse, bu farklı bir konu. Bunu tekrar farklı bir videoda derin derin ele alalım. Ellerine para geçince yoldan çıkanların, yazarların, sanatçıların içinde eşini aldatanların, kıyafet koleksiyonu yaparcasına bir giydiğini bir daha giymeyip evinde binlerce ayakkabı biriktirenlerin, yeni evlenip evinin süsünü, çeyizini, osunu, busunu sosyal medyada afişe edenlerin, hayatında tek bir yetimi sevindirmemişken arabasının plakasını, adının baş harflerini koyacak kadar maddeye tapanların, sırf çekin yapıp havalı görünmek için ortamdan ortama dolaşanların ortak noktası dünyaya, dünyanın altın ve gümüşüne tapmalarıdır. Ama onlara sorsanız dilleriyle bunu asla dile getirmezler. Hatta insanların gönüllerine girmek için hayırlı cumalar, hayırlı kandiller, inşallahlar, maşallahlar havada uçuşurlar. Ama hallerine bakarsanız tamamen bütün yaşamları altın ve gümüş peşinde koşmaktan ibarettir. Bilmezler ki yükselmek mal ile değil, burayla ilgili bir şeydir. Zamanında Hazreti Musa uygun bir lisan ile Allah'a sormuş. Allah'ım sana daha nasıl yaklaşabilirim diye. Allah da yine uygun bir lisan ile zillet ya Musa demiş. Yani alçalmak, alçak gönüllü olmakla. Mevlana da bunu çok benzer şekilde şöyle söylemiştir. Bu yolda ancak başını ayakların altına alarak yükselebilirsin deyip 5. maddeye geçmek istiyorum. 5'te okey oynamak için yaratıldığını düşünenler. Burada henüz yaratılış amacının farkına varamamış kişileri kastediyorum. Onlar tam olarak bir yola giremedikleri için hayatlarının tam olarak birkaç cümleyle anlatabilecekleri bir açıklaması olmadığı için bir telefonla tamamen gündemleri değişebilir. Yapılan değil, izlenen spor onlar için çok önemlidir. Tiyatro değil, dizi onlar için çok önemlidir. Bir gün bir şey izlerler, ertesi gün de onun muhabbetini yapmakla geçer. Toplam zaten haftada 7 gün var. Yani hayatlarının %30'u takip ettikleri bir şeye odaklanmakla geçer. Anlıyorum, insanlar boş vakitlerinde rahatlatıcı şeyler de yapmak istiyor. Hatta bu bir ihtiyaçtır yani, buna inanıyorum ben. Ama bu arkadaşların bütün hayatları boş olduğu için sizin de değerli dolu zamanlarınızı emip tamamen boş vakitten ibaret birer insan yapmaya doğru sizi itekler dururlar. Çeneleri de hiç durmaz bu arkadaşlarım, boş boş konuşur dururlar. Çünkü hayatlarının da tam bir amacı olmadığı için bir gün oraya bir gün buraya savrulur dururlar. Ve kimin yanındaysa bu kişiler hemen en çok o kişiyi sevmeye başlarlar. Hangi ortama girerlerse girsinler hemen o ortamın en kral adamı kesilirler. Zamanımız değerli olduğu için bu arkadaşlardan da olabildiğince uzak durmamız gerekiyor. Biz ne kadar lüzumlu işlerle uğraşırsak Onlar da bakacaklar ki ben bu adamı çağırıyorum gelmiyor. Sürekli bir şeylerle meşgul, bir şeyler üretiyor. Bu da bana uymuyor. O zaman ne olacak? Yakanızı kurtarmış olacaksınız bu insanlardan. Bu konuştuğumuz 5 madde hem uzak durmanız gereken insan tipleridir hem de uzak durmamız gereken <laughs> özelliklerdir. Bunları lütfen unutmayalım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip tavsiye ederseniz de birçok insanın faydalanmasını sağlarsınız. Her cumartesi günü öğlen 12'de YouTube kanalımda insanlara faydalı olacağını düşündüğüm bir konu hakkında video paylaşıyorum. Kanala abone olup takip edebilirsiniz. Önümüzdeki cumartesi görüşmek üzere. Hadi eyvallah.